Herkese merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Bugün o ve sen karşılıklı enerji açılımı yapacağım arkadaşlar. Eril ve dişil açılımı da diyebiliriz buna. Başlamadan önce kanalımın daimi abone ve izleyicilerine, beğeni ve yorumlarla destek olarak kanalım ve videoların devamının gelmesini sağlayan herkese tekrar yürekten teşekkür etmek istiyorum. İyi ki varsınız diyorum arkadaşlar. Tabii yine bunların kolektif açılımlar olduğunu da unutmadan dinlemenizi rica edeceğim. Evet, ilk olarak ortadaki, merkezdeki duran enerjiye şöyle bakmak istiyorum, etkili olan. Şöyle. Bir tık daha karıştıralım arkadaşlar. Evet. Şimdi burada sanki aranızdaki bir takım e, sayfalar, döngüler kapanmaya yaklaşıyor gibi gözüküyor. Yani siz şu an için farkında olun ya da olmayın, aranızdaki enerjiyle ilgili bir değişikliğe doğru gidiyor olabilirsiniz arkadaşlar. Ee, en azından taraflardan birinin başka biriyle eğer ilişkisi varsa da o ilişkisi de şu an için bir tamamlanmaya doğru gidiyor olabilir. Diğer taraf, örnek veriyorum, onun başkasıyla bir durumunu halletmesini eğer bekliyorsa. Nasıl bir şey var biliyor musunuz arkadaşlar? Sanki bu ilişki zorluymuş. Sanki bu ilişki zorlu başlamış ya da zorlu devam etmiş. Ama sanki bu zorluk süreci hemen şu an için sen bunu göremesen bile o tamamlanmaya doğru gidiyor diyor sanki arkadaşlar. Bakın, başlangıçtaki zorluk diyor ve e, tamamlanmaya yaklaşmak diyor. Sanki böyle bir e, işte bir türlü başlayamadıysanız bu ilişkinin başlama olasılığı olabilir, yaklaşmıştır. Bakın hemen olacak demiyorum ama yaklaşıyor diyor burada. Yaklaşmak kelimesini kullanıyor. E, kiminiz için de herhangi bir şekilde bir zorluklarla ilgili kavuşamama, ayrılıklar, açıkçası bunlarla ilgili bu süre çok çok uzun sürecek değil gibi gözüküyor kartlara soracak olursak arkadaşlar. Şimdi hemen devam edelim. Bu arada ilk defa izliyorsanız bu tarafı eril enerji olarak, bu tarafı dişil enerji olarak alıyorum. Siz dinleyici arkadaşlarımı dişil olarak alıyorum arkadaşlar. Karşı tarafı eril olarak alıyorum. Onun da bilgisini vermek isterim. Ama dediğim gibi bir döngü, özellikle sanki zorlu bir döngü bitmeye yaklaşmış gibi gözüküyor. Belki de hani sıkıntının en zirvede olduğu an, hani sabaha en yakın anlardır derler ya, öyle bir durum da olabilir aranızda arkadaşlar. Bir bakalım ama tabii ki daha iyi anlayacağız.
Hmm. Şimdi bakın diyor ki eril taraf, aslında ben zannettiğinden çok daha fazla çaresizim bu ilişkiyle ilgili ama sanki bu seni pek de enterese etmiyor diyor. Yani onunla yeteri kadar ilgilenmediğinizi düşünüyor olabilir. Ya da şöyle düşünün, hayatında başka zorluklar vardır bu kişinin. Sizin ondan ilgi beklediğinizi biliyordur ve ben ne haldeyim, sen benden ilgi bekliyorsun durumunda da olabilir bu kişi. Ya da birçoğunuz için başlamadan biten ya da bitmiş bir ilişki olabilir. Bir türlü başlatılamayan bir ilişki olabilir. Aslında karşınızdaki kişi burada bir çaresiz kendini bu ilişkiyle ilgili hissettiğini ama sanki aynı şeyi, enerjiyi sizden alamadığını açıkçası bizlere sanki anlatmaya çalışıyor arkadaşlar. Devam edelim. Evet, korku. Yani bu kişi şu an için bakın sizinle ilgili herhangi bir inisiyatif almaktan korkuyor. Çok riskli görüyor arkadaşlar. Bu özür belki de işte özellikle sizin hani sizi enter, enterese etmiyormuş gibi e, tavırlarınız belki de bu kişiyi korkutuyor olabilir. Ya şimdi ona gideceğim ben ama e, hiç benimle ilgileniyor gibi değil, hiç onun umurunda değilim gibi. Ve bu ne yapıyor? Tabii ki risk faktörünü daha da artırıyor gibi bir bakış açısı olabilir arkadaşlar. Ona adım atmaya korkuyorum. Onunla ilgili bir şey yapmaya korkuyorum çünkü çok ilgisiz gözüküyor. Ve bir şekilde elimin boş döneceğinden korkuyorum. Bu yolda yalnız olduğumu hissediyorum. Ne bileyim ya da onun bana ilgisi yokmuş gibi hissediyorum gibi böyle bir kendine göre bir e, duygu durumu, bir çıkarımı var bu kişinin sevgili arkadaşlar. Korkuyor. Ve bir üzgün. Bakın bir çareyim diyor zaten, baştan bir çareyim diyor. Eğer ayrıysanız ya da bir türlü başlayamıyorsanız da aynı zamanda bu kişi aslında bu durumdan hiç hoşnut değil. Aslında bu durum kendisini fazlasıyla üzüyor. Ee, şöyle düşünün. Evet, hata geçmişiniz varsa evet size o hata yapmıştır. Ee, ama şu an için hatasının bedelini ödüyordur ve sizden böyle bir tık yok e, enerjisi alıyordur. Yani hani hiç ilgilenmiyor, beni affedecek gibi değil, örnek veriyorum. Ve bu durum gerçekten bu kişiyi üzüyor olabilir. Böyle bir üzüntü enerjisinde. Ama dediğim gibi arkadaşlar gerçekten bu kişi şu an için hayatına genel itibariyle de e, psikolojik olarak ilişkiler konusunda, ilişkilere vakit ayırma konusunda hayatının başka alanlarında da sıkıntılar olabilir. Ve bunları tabii ki size yansıtıyor olabilir ama siz bununla pek ilgilenmiyorsunuz. E, beklentiniz karşılanmadıkça onu suçluyorsunuz gibi de kendine göre bir inancı olabilir karşınızdaki kişinin. Ama genel itibariyle size gelmeyi riskli gören, korkan, aslında çaresiz hisseden Ve bu durumun kendisine hoşlanmayan üzgün bir hali var arkadaşlar. Hemen sizin tarafınıza, yani dişil tarafa gelelim. Hmm. Siz de diyorsunuz ki sen bana yapıyorsun böyle, sen işte kavga çıkartıyorsun ya da sen bu ilişkinin başlamaması için adeta elinden geleni yapıyorsun, ego yapıyorsun, beni kırıyorsun. Bunlar tabii ki diyaloğunuzun olup olmama derecesine göre, şekline göre değişebilmekle birlikte siz diyorsunuz ki sen adeta sanki bana bir şeye kızmış gibisin, bir, bir şeye bana sanki öfkelenmiş gibisin ya da hiç de öyle bana hani şefkat gösteren bir halin yok. Benden bekliyor belki olabilirsin ama sanki burada şey var arkadaşlar, iki taraf da aslında birbirinin sanki zıttına gidiyor. İsterseniz bu diyalog şeklinde olsun, hani bayağı böyle bir kavgalar, anlaşmazlıklar. İsterseniz hani ilk kim adım atacak konusunda iki tarafın birbirine tavır koyması olsun. O benden hoşlanmıyor ki, hoşlansa böyle soğuk mu davranır? Diğer tarafta diyor ki hayır ben tam tersi, ben böyle düşünüyorum. Sanki böyle bir şey var aranızda. Aslında atıyorum iki taraf da birbirini istiyordu. İki taraf da üzgün ama iki taraf da karşı tarafın onu anlamadığını e, sanki düşünen bir e, enerjiye sahip gibi gözüküyor sevgili arkadaşlar. Devam edelim. Evet, karşı tarafla ilgili zaten aşk durumunuzun, duygu durumunuzun yoğun olduğunu söyleyebiliriz. Sizde şu an için aşk, sevda belki de duyguları orta enerjideyken onda korkan enerjiler e, orta merkezi durumunda çok çok etkili ve ağır basıyor olabilir arkadaşlar. Ha, bir de kıskanıyorsunuz karşı tarafı. Biri hayatında olabilir, birinin olma ihtimalinden korkuyor olabilirsiniz ya da uçan kuştan korkuyor olabilirsiniz arkadaşlar. Karşınızdaki kişiyle ilgili belki de sizi bilerek, isteyerek sırf canınızı acıtmak için kıskandırdığını düşünenleriniz de olabilir. Ya da şöyle diyaloğu olanlar için ya ben o kızla o çocukla sana konuşma demiştim, inadına mı yapıyorsun? Hani böyle bir algınız da olabilir karşınızdaki kişiyle ilgili. Hani beni işte sevseydin konuşmazdın onunla, onu öyle davranmazdın gibi bir sanki yaklaşımınız olabilir. Böyle bir kıskanç haliniz var onunla ilgili arkadaşlar.
Evet, kupa sekizlisiyle şu anda duygusal anlamda bir geri çekiliş durumunda olduğunu söyleyebiliriz. Şu an için sizden uzak duruyor olabilir karşınızdaki kişi. Zaten ayrılık sürecinden geçiyorsanız da zaten böyle bir enerjide arkadaşlar. Parçalarını toparlamaya çalışıyor gibi gözüküyor. Küçük bir kısmının sizin dışınızda başka biriyle eğer ilişkisi varsa şu an için hani orada kalmaya devam ettiği bir süreçte olabilir ve size gelmeye korkuyor olabilir ve ben aslında bir çareyim, ikinizin arasında kaldım ama sen bunu anlamıyorsun bir türlü diyenler olabilir ya da ailesiyle sizin aranızda kalmış olanlar olabilir. Farklı bir şehirdeki kurulu düzeniyle ilgili sizin ikinizin arasında kalanlar olmuş olabilir. Hayatımda bir düzen yok ki dediği de yine ve öncelikle bu düzeni bir toparlamalıyım dediği de bir süreçte olabilir bu kişi arkadaşlar. Sanki ama özellikle şu üç karta baktığımız zaman bu kişide çok büyük pişmanlıklar var, vicdan azabı var ya da şöyle söyleyelim, hiç başlamamışlar için bardağın boş tarafına bakmaya ikinizle ilgili çok meyilli. Bu aşkla ilgili olumsuz, karamsar bir bakış açısı olabilir arkadaşlar. Ve özellikle ayrıldıysanız ya da başlamadan bittiyse şu an için parçalarını toparlamaya çalıştığı bir süreçte olabilmekle birlikte aranızda yasak aşk durumu varsa da arkadaşlar başlamadan bitmeye mahkum bir durum olarak hani mecburen istemese bile sizden uzaklaşma durumunda açıkçası olabilir gibi gözüküyor bu kişi arkadaşlar. Size adım atmaya, özellikle burada daha çok sanki ya başlamadan biten ya da bitmiş bir ilişki var. Dediğim gibi hatalarını telafi etmekle ilgili, size gelmekle ilgili e, açıkçası korkuları var. Aslında üzgün, aslında bir şeyleri telafi etmek istiyor ama korkularından dolayı size doğru adım atmaktansa bu çaresizlik tırnak içerisinde enerjisiyle uzaklaşmayı, kaçmayı daha şu an için en azından uygun buluyor olabilir arkadaşlar.
Hmm. Şimdi sizde şöyle bir enerji var arkadaşlar. Büyük bir çoğunuz için zaten ikinizin arasındaki enerjiden dolayı bakın adeta bana savaş açtım ve kılıç onlusu var. Bu kişiden beklediğiniz şekilde ilgi, şefkat, aşk, kırmama, e, şeyleri görmüyor olabilirsiniz. E, ya da geçmişin özellikle ilişkisi olanlar ihanete uğramış olabilir ya da kendini ihanete uğramış hissediyor olabilir. Ya da bu kişiye bir türlü adım atmıyor. E, bu hiç söz verecek birine benzemiyor ya da verse de tutacak birine benzemiyor. Ya da bana hırçın davranıyor. Biri birileriyle kıskandırıyor. Yaklaşma demiştim ona yaklaşıyor. Bir şekilde kendinizi bu ilişkiyle ilgili sanki böyle bir arkadan bıçaklanmış, ihanete uğramış ya da bu kişi her an sanki bunu yapabilecek bir potansiyelde hissediyor olabilirsiniz. Tedirgin bir ruh hali, güvenmeyen, hatta işte bana savaş açtın, özellikle direkt olarak bu kişi kırıcı sözler size söylemiş olabilir. Aranızda gerginlik olmuş olabilir, kavga olmuş olabilir ya da ilk kim adım atacak konusunda bana geldiği yok bu kişinin, bana e, uzak, soğuk davranıyor. Hatta gidiyor o kızla, o çocukla konuşuyor gibi de hatta e, yine böyle bir gözleminiz olabilir. Dolayısıyla bir şekilde bu ilişkiyle ilgili bir dediğim gibi istediğinizi alamama, bir acı enerjisi ve bir ihanet, hatta kimileriniz enerjisi tadıyor olabilirsiniz arkadaşlar. Belki de atıyorum işte ailesini seçti, beni seçmedi gibi düşünebilirsiniz. Ve o yüzden diyorsunuz ki evet sana karşı ben de çok büyük bir çekim gücü hissediyorum, aşk hissediyorum, evet beğeni hissediyorum. Fakat bunlarla ilgili adımlarımı temkinli atmaya karar verdim. Kiminiz için senden sonra seni ne kadar hala istiyorsam da kendimi toparlamaya karar verdim. Kendime bir düzen kurmaya karar verdim. Bir iyileşme süreci, bir yaralarımı sarma sürecinden geçiyorum olmakla birlikte bir daha eğer seninle bir şey olacaksa da bu benim için artık havada kalmayan somut başlangıçlarla olmalı. Yani senden somut bir şey görmek istiyorum. Somut bir ispat görmek istiyorum. Aksi takdirde ne kadar beğensem de ben bunun peşinden gitmem. Çünkü şuna tekrar uğrayabilirim. Kılıç onlusunu tekrar yaşayabilirim. E, temkini açıkçası sizde olabilir gibi gözüküyor sevgili arkadaşlar. Dediğim gibi ayrılık sürecinden geçiyorsanız da şu anda yaralarınızı sarmaya çalıştığınız e, bir süreç içerisinde olabilirsiniz. Gel bakalım.
Evet, bakın hüzün. Bu kişi üzgün arkadaşlar. Hüzün çıktı, üzüntü çıktı. Yani ay çok böyle süper, mutlu vesaire bir enerjide değil. Eğer, eğer öyle bir merakınız varsa, sorguluyorsanız eğer, aa bak benim kalbimi kırdı ya da bana şunları şunları söyledi, o çok güzel hayatına devam ediyor, örnek veriyorum. Ya da ayrılık onu hiç etkilememiş diye düşünüyorsanız, hayır öyle bir şey yok. Bu kişinin kendisini de aslında durumun kendisinden e, üzgün bir enerjide olduğunu ama e, sizi hani anlamasanız bile aslında bir üzüntüsü olduğunu görüyoruz arkadaşlar. Ama şu an için sessizliğini korumak istiyor. Bakın gölün ruhu gibi sessiz ve sakin kalmak istiyor. Durgun kalmak istiyor. Çünkü size doğru adım atarsa bu korku uyandıran bir şey. Bu riskli bir şey. E, açık denizlere sizinle yol alırsa bir göl enerjisinden, sessizlikten, sakinlikten çıkıp belki de dalgalara kapılıp gitme ihtimali var. Dolayısıyla burada dediğim gibi sessizliği, kendine göre durgunluğu şu an için tercih eden, e, belki o da bir işte ayrılıksa özellikle kendi yaralarını sarmaya çalışan, iyileşme sürecinden geçen bir enerjisi var. Evet, ay, ayın ruhuyla birlikte bakın belirsizlikler, korkular, gelgitler, huzursuz, karamsar bir ruh hali var bu kişinin şu an için arkadaşlar. Yani diyorum ya, aslında ay çok süper, her şeye hakim, çok mutlu ee, ya da işte siz, siz çok iyi devam ediyor, ee, sizi hiç düşünmüyor değil. Sizinle ilgili korkuları, gelgitleri, tedirginlikleri var. O yüzden bakın göl ruhunda kalmayı daha çok şu an için tercih ediyor sevgili arkadaşlar. Dalgalara karşı boğuşmayı göze alamıyor gibi. Siz de diyorsunuz ki ya ben bu olaydan hiçbir şey anlamadım. Tamam mı? Hatta kiminizin arasında sürekli aynı döngü, aynı sistem tekrar edip duruyor olabilir arkadaşlar. Tam başlayacak gibiyiz, bir türlü başlatmıyor. Derdi ne bunun? Ya da hep aynı şeyi yaşıyoruz. Hep aynı şeyden kavga ediyoruz. Ya da bir türlü ilerleyemiyoruz. Başladığımız noktaya hep geri dönüyoruz. Bu kişi bana ne hissediyor? Onu çözemiyorum. Onu anlamıyorum. Dıştan atıyorum şu anda mutlu gözüküyor ama gerçekten içten de öyle mi? Dıştan umursamaz gözüküyor, kavgacı gözüküyor ama gerçekten öyle mi? Yani ben bu işi çözemedim. Ne onu çözebildim ne bu aramızdaki durumun e, hani içeriğini çözebildim. Böyle bir durum içerisindesiniz arkadaşlar. Sanki belli bir takım gerçeklerden mahrum bırakılıyormuşsunuz gibi.
Sizden bir şey saklanıyormuş gibi. En başta da belki işte duyguları karşınızdaki kişinin. Evet ve diyorsunuz ki ben ruhsal bir uyanış istiyorum bu ilişkiyle ilgili. Ve yani e, bu ilişki tırnak içerisinde bu zamana kadar sanki biraz e, atıyorum bu kişiye çok saplantım vardı ama bu saplantımdan kurtulmak istiyorum. Sanki rahmani yönle birleşmek istiyorum, şeytani yönü bırakarak. Bu kişiyle ilgili takıntılarınız, bu kişiyle ilgili e, yani her anlamda ya da bu kişi sizi hep mutsuz etmiştir. Ya ben bunu yaşamak istemiyorum artık. Her anlamda bu ilişkiyle ilgili rahmani olana ulaşmayı isteyen ama belki de bu zamana kadar küçükten büyüğe içinde bir şeytanilik barındıran şeyler yaşatmış olabilir bu ilişki size. Dediğim gibi bu kişiyi çözememeniz, belki bu kişinin bir tercih yapamaması ya da kavgalarınız, canınızı acıtması, sizi kıskandırması ve bu, bu şekilde hissetmek değil, bir ruhsal uyanışla birlikte dediğim gibi arkadaşlar sizin için iyi olan ve hayırlı olanla birlikte ilerlemek isteyen sanki bir haliniz var gibi. Ve özellikle bu kişi acaba benim karşıma sınav olarak mı çıktı diye de düşünenleriniz dahi olabilir. Evet, diyorsunuz ki mümkün olduğunca olgun davranmaya çalışan, böyle bir aşkın aslında hakkını veren bir enerjiniz var sizin arkadaşlar. Yani aşka önem veren, aşktaki konumunuz, konumuna önem veren de bir haliniz var. Karşınızdaki kişiden daha olgun olabilirsiniz. Tırnak içerisinde ilişkiler konusunda daha ne yapması gerektiğini bilen biri olabilirsiniz. Daha olgun biri ve onunla ilgili şu an için hareket etmektense gerekirse sabır, anlatabildim mi? Böyle bir hiç üstelemeyeceğim vesaire. E, o, dediğim gibi onunla ilgili saplantılarım, takıntılarım varsa onları da iyileştireceğim. E, ayakları yere sağlam basan, olgun bir enerjide olmalıyım gibi bir bakış açınız olabilir sevgili arkadaşlar. Tabii ki devam ediyoruz. Bakın bu kişinin sizinle ilgili hayalleri var. Özellikle bir ruh eşi bağlantısı çok derinden, özellikle başlamadan bitmiş olsa bile geçmişe bir şekilde ilk karşılaştığınız ana, paylaştığınız anlara, bunların düşünü kuran, birlikte aslında gelecekte de olabilmekle ilgili size dair hayalleri olan bir enerjisi var arkadaşlar. Ama bu kişi de bakın buradaki kupa sekizlisinde de bir ay figürü var. Burada da ay çıktı.
Bu kişi gerçekçilikten uzak ve biraz hayalperest ya da hayal kurmak daha güvenli gelen, hayallerini hiçbir zaman sonlandıramayan, devamını getirmeyen, başladığı işi tam olarak bırakmayan bir hali de olabilir. Ve evet, sizin hayalinizi kuruyordur, düşlüyordur ama e, hayal sadece hayal olarak mı kalmalı? Ay, nereye gidiyor bu kamera? Sonuçta bir ger, değil mi? Bir şeyler de yapılmalı, peşinden gidilmeli. Dolayısıyla burada bu hayalcilikten çıkamıyor olabilir arkadaşlar. Evet, onu istiyorum ama hep bir aması olabilir. Bakın aslında siz yokken ya da aranız kötüyken aslında bu kişi bir hiç ya da kendisini en azından öyle hissediyor. Ve aslında bu boşluğu sizinle doldurmak isterken en azından şu an için sizin hayalinizle dolduruyor. Öyle söyleyebilirim arkadaşlar. Halbuki hani sadece hayal nereye kadar doldurur bir hayatı? İşte o, o, onu şu an için gerçekleştirmiyor ama hayaliniz o boşlukları doldurmaya çalışıyor. Ama gerçek anlamda çok da e, hayalcilikten öte geçmeyen sanki bir enerjisi var gibi. Ve yine baktığınız zaman bu dönem gerçekten de bakın kendisini bir iyileştirme sürecinden geçiriyor olabilir. Kendisinde de çünkü iki kere üzüntü kartı çıkmıştı, keder kartı çıkmıştı. Sizin hayalinizi kuruyor, özlem içerisinde, içerisinde, hasret içerisinde, nostaljik bir enerjide kendini tutmaya, toparlamaya çalışıyor olabilir. Pişmanlıklarıyla yüzleşenler olabilir arkadaşlar. Ve bu pişmanlığı tabii ki yani bu duruma gelmenizdeki en büyük sebebi tabii ki kendisi olarak görüyor. Belki de kendini affetmeye çalışıyor olabilir arkadaşlar. Evet, bakın sizde de tükenmişlik var. Zaten kılıç onlusu kartı biliyorsunuz arkadan bıçaklanmıştır. Artık yerden kalkacak hali yoktur. Yani ben artık yani sıkıldım, bunaldım, tükendim dediğiniz bir durumdasınız arkadaşlar. Yani atıyorum bu bir yere varmıyor ya da ben bu işin aslını bir türlü çözemiyorum. Ben bu işin aslına bir türlü varamadım. Ben bu işin sırrına bir türlü eremedim. Ee, ya da sürekli ben denedim. Ee, ya da beklemekten yoruldum. Böyle bir tükenmişlik sendromu içerisinde olduğunuzu söyleyebiliriz arkadaşlar. Ve diyorsunuz ki biraz kendimi şuradan uzaklaştırıp şöyle bir tepeden bakmak ve bütün olasılıkları değerlendirmek istiyorum. Nedir, ne değildir, işin aslına eremiyorum demiştiniz ya. Yani İşin çok içindeyken belki de geçmişiniz, özellikle geçmişte çok peşinden koştunuz bu kişinin ya da hep alttan aldınız, hep hoşgörülüydünüz ve bu sizi tüketti. Ve diyorsunuz ki biraz kendimi şöyle bir yükseltmek ve bu ilişkinin artık bir oluru var mı yok mu? Ya da bir türlü başlamadıysa da artık bütün bu hayatımdaki diğer olasılıkları, gerek bu ilişkiyi ilgilendiren, gerek hayatım, önüm, e, e, ömrüm, yaşamım, kariyerim, neyse bütün her şeyi şöyle bir değerlendirmek istiyorum. Seçeneklerime şöyle bir bakmak istiyorum dediğiniz ama özellikle bu ilişki içerisinde de kendinizi o bağımlılıktan kopararak biraz böyle bir değerlendirme sürecine ihtiyaç duyuyor olabilirsiniz sevgili arkadaşlar. <clears throat> Bakın yanılsamaların ötesini görmeye çalışıyorsunuz. İşin aslına erişemeyen yanılsamaların ötesi. Burada kararlar vermeye çalışıyorsunuz. Bir nevi büyük arkana mahkemeyle birlikte. İşin gerçek yüzünü çözmeye çalışan ve belki de bu zamana kadar şöyle bir kanıya kapılmışlarınız da olabilir. Ya bu kişinin yok, bundan atıyorum adam olmayacak herhalde. Kendimi bu zamana kadar kandırmışım ama dediğiniz, hatta çıkarımlara varanlarınız dahi olabilir arkadaşlar. Ama genel itibariyle dediğim gibi böyle bir ne oluyor, ne bitiyor, bununla ilgili karar vermeye çalışan, kimileri hatta içinde bu hükmü vermiş olan bir haliniz var gibi sevgili arkadaşlar. Yani de, dediğim gibi hani yanılmışım herhalde o beni istemiyor gibi bir çıkarıma dahi e, kapılmış olanlarınız olabilir. Peki, tabii ki özgür iradelerle değişebilmekle birlikte olası gelecek ne olabilir diye arkadaşlar bir siz, bir karşınızdaki kişi, bir de genel sonuç kartı seçeceğim. Siz ve karşınızdaki kişi için seçtiğim arasında bir zaman sıralaması ya da bir neden sonuç ilişkisi yok. Biri diğerinden daha önce meydana gelebilir ve bunların tabii ki eyleme dökülme ihtimali olmakla birlikte daha çok istekler, enerjiler ve psikolojiler üzerinden ilerler. Son ve üçüncü kartımız ise artık birebir ortada yaşanan, eyleme dökülmüş, her iki tarafın etkilendiği yaşanan somut gerçekliktir. Şimdi, önce tabii ki bir siz dedik. Önce sizin kartınıza bakalım. Evet, bakın bir kere iki tane kraliçe enerjiniz var arkadaşlar. Değnek kraliçesi ve kılıç kraliçesi. Son derece kendi kıymetini bilen, değerini bilen, tutkulu, arzulu ve aşk konusunda ben istediğimi elde etmeye kararlıyım ama bu istediğimi elde etmeye kararlı olmak demek illa bu kişiyle takıntılı olmak değil ama sonuç itibariyle gün sonunda beni mutlu edecek enerjiyi elde etmeye kararlıyım çünkü ben değerliyim dediğiniz bir yüksek bir dişil enerjiniz olacak gibi gözüküyor arkadaşlar.
Onda Büyük Arkana Budala, Soytarı da diyebiliriz. Wow, Kupa Şövalyesi'ydi. Bu kişi de önümüzdeki günlerde size romantik bir teklifle gelmek isteyecek arkadaşlar. Ve bu teklifin kendisinde açıkçası içten içe çok riskli görecek. Korku risk vardı hatırlarsanız. Ama diyecek ya bu riski almak istiyorum ben ya. Ya onu git, ona gitmek istiyorum. Ona duygularımı anlatmak istiyorum. İşte ondan özür dilemek istiyorum. Bir yere gitmesin istiyorum. Belki de sizdeki bu yüksek dişil enerji onu bir şekilde bu yönde hareket etmeye sevk edebilir ama riski göz alarak size gelmek isteyecek gibi gözüküyor. Duygularını anlatmak isteyecek gibi. Peki sonuca bakalım. Evet, bunun çıkacağını biliyordum arkadaşlar. Bunu iki, kılıç ikilisinin peşinden kılıç üçlüsünün geleceğini biliyordum. Bakın bu ilişkide önümüzdeki günler bütün bu istekler, mottolar vesaireyle birlikte, burada taraf ismi söylemiyoruz, bir süre daha pozitif anlamda hareket etmeme, korkulardan dolayı yine çekincelerden dolayı karar verme sürecinin gerçekleşememesi ve bu barışma, kavuşma, ilişkiye başlama durumunun bir süre daha gecikmesi durumu söz konusu olabilir. Bir süre daha ertelenebilir gibi gözüküyor İsteklere rağmen arkadaşlar. Yani örnek veriyorum, karşınızdaki kişi üzerinden gidecek olursak ne kadar istese de yine belki de o korku enerjisi ağır basabilir. Ee, tedirginlik, güvenmeme, belki sizde de aynı şekilde tekrar aynı şeyleri yaşamamak için. O yüzden karar verilememe durumu ve bu durumun bir süre daha kavuşmayı engellemesi gibi bir durum yaşanabilir gibi sevgili arkadaşlar. Evet, açılım bu kadardı. Tek- <coughs> Tekrar görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın.